Oto Döşeme'den herkese merhaba. Bugünkü videomuzda B M W yedi serisi E altmış beş kasanın, E altmış beş kısa kasanın velur halı paspas takımını tanıtacağız. Müşterimiz füme renkli bir halı paspas istedi. Biz de özel velur seviyesinde yaklaşık on milimetre kalınlığında bir halı paspas imalatı yaptık. Metal B M W logosunu ekledik. Tabanda B M W Velcro cırtlarını tutacak yapılar var. Bu dört paspas için de geçerli. Velur halı, kadi-, yani kadife şeklinde bir halı. Dokununca gördüğünüz gibi yumuşak bir yüzeyi var. Çok konforlu bir basma zemini sunar. Hem kullanıcıya hem yolcuya. Bunlar arka paspaslar. Görüldüğü gibi bunlarda da yuvarlak tutucularımız mevcut. Müşterimiz füme renk istedi ama, e, farklı renkler isteyen müşterilerimiz için de şöyle kataloğumuzu göstermiş olalım. Elimizde burada da görüldüğü gibi onlarca farklı halı çeşidi mevcut. Bunlar standart, özel velur ve süper velur seviyesindeki halılar. Süper velur görüldüğü gibi çok kalın, sert yapıda. Ürettiğimiz ürün özel velur seviyesindeydi. Not olarak ekleyelim. Biye kenar rengi ve, e, metal, istenirse metal B M W logosu yerine M Performans logosu da var. Biye kenar rengi ve dikiş ipi rengi değiştirilebiliyor. Kullanıcı nasıl isterse. Aracında klips, paspasta klips bulunan müşterilerimiz için klips çeşitlerimizi de göstermiş olalım. Bunun yanı sıra diğer metal logo seçeneklerimizi de göstererek bitirelim. Ürün linkini açıklamaya bırakıyorum. ekrem oto döşeme nokta com adresinden B M W halı paspasları arasından ürüne ulaşabilirsiniz. Evet, herkese sağlıklı günler dileriz.